Herkese yeni videodan merhaba. Ben Merve. Kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü video ise yine tabii ki de düzenleme videosu olacak. Mutfakta e, kaşıklığımız geldi henüz. Kaşıklığı düzenliyoruz. Kahvaltılıklarımız eksikti. Onu geçen hafta aldık. Hala yerleştirmedik. Hemen mutfağa doğru geçelim. Çok hızlı bir geçiş yaptım var. Giriş yaptım videoya. Şurada kokumuz var. Birkaç saç spreyi falan almıştım geçen, vücut şeyi falan lazım oluyor burada diyor. Şunları bir iki dakikada yerleştirelim. Bunu yukarıya koyacağım. Şöyle ıslatıp ters çevireceğim. Evet. O orada dursun. Yatak odası inşallah bu hafta cumartesi günü geliyor. Yatak ve şifonyer. Gardırop daha var. Salon masası, T V ünitesi de geliyor. O gelince buzdolabının üstündeki şurada benim, yani detaylı video çekeceğim de. Burada suplalarım, kek kalıplarım falan var. Ay yine peçete var. <laughs> Onu alayım da bari çekmeceye koyayım. <laughs> Tost makinesini falan alacağım oradan. Şunu çöp yapmışım zaten. Ee, bir ay önce falan kaşıklık düzenleyici almıştım. Şurası için. Ama sığmadı. Küçük kaldı daha doğrusu. Güzel olmadı. Şimdi katlanırlardan aldım. Bakalım bu nasıl olacak. Buradan da açılıyor galiba. Şöyle. Acaba... Hmm, tamam. Tam ölçüsü sığacak gibi. Şimdi bir tarafının kaşıklığı daha kısa kalacak herhalde. Yani öyle sığacak diye tahmin ediyorum. Onu da şöyle arka tarafta çok kullanmayacağım şeyleri koyacağım için arka tarafa yaptım. Evet, tam sığdı. Bak. Tam oldu. Şöyle iki dakikada bir yıkayalım şunu. Kaç liraya aldım biliyor musun bunu? yüz yirmi iki lira mı ne?
Enflasyon yüzünden çok mu az mı desem bilemiyorum artık.
Az canım, az mı? Çünkü ben sabitlere bakıyordum. Yani onlar daha güzeldi ama işte buraya sığmadı. Küçük geldi yani. Tam istediğim boyutta da yoktu. İlk aldığım bayağı vardı ya fiyatı.
Şimdi şunu tekrar takalım. Hı. Hmm, bu böyle ileri geri gidiyormuş. Güzel. Şimdi yerleştirelim. Yani bıçaklarla olduğu için olmuyor. Şöyle. Yani oraya şunlar falan gelsin. Değil mi?
Hı hı.
Bıçaklarla da olmuyor ki aynı yerde ya. Mecbur şöyle duracak. <clears throat> Bunları da çekmecede artık bir yer yapmam lazım. Ama şunlar da en çok kullanacak şeyler. Tekrar bir değişiklik yapacağım. Aynen, orası öyle. Bunlar böyle. <clears throat> Bunu şöyle arkaya. Bunlar da böyle. Bunları alt kısma taşıyabilirim. Aynen.
Arası da karışmış.
Evet. Şöyle yapalım. Karıştı, aynen öyle. Nasıl yapacağımı şaşırdım.
Şu burada kalacak. Bunlar da hani şey kalkacak buradan. Kavanozları dizmediğimiz için şu anlık burada duruyor yani.
E, idaretenlik o zaman koy onları da oraya.
Ha, öyle yapacağım. Şunlar şey vakum, kavanozun vakumları, o yüzden bunlar da burada duruyor. <clears throat> Yani burası aslında şöyle olacak da. Şimdilik bunlar kavanoz şeyleri de burada. Şöyle koyayım. Bunları öteki tarafa götürelim. Yani buna sığmaz bu zaten. Sığmazmış. O yüzden şöyle koyayım. Şunu da ne kadar yıkadıysam çıkmadı. <clears throat>
Bunu da açmasaydık herhalde her şey kolide duruyordu.
Nasıl yani?
Kahve köşesini kurmasaydık.
Ay evet, gerçekten bu beni toparlayan şey oldu. Çünkü dolapta raf eksik. Yani bunları ben tekrar düzenleyeceğim ve bunların tekrar düzenleme videosunu paylaşacağım sizinle. Mesela yemek takımımı büyük ihtimalle buraya alacağım. Şimdi böyle duruyor. Ya da elimin altında dursun deyip şey de yapabilirim. O dolapta yeni gelecek rafa da koyabilirim. Bilmiyorum da. Yani işte. Şu kutular mesela kalkacak. İşte dolabın üstüne gidecek bunlar. Yarın öbür günde kışlık bir şey hazırladığımda buzdolabına girecekler. Yani onları kaldıramam. Onlar lazım. <laughs> Evet, bu kolide de kahvaltılıklarımız vardı. Hemen onları açıp düzenleyelim. Şöyle bir şekerlik. Paşabahçe'nin. Şöyle tereyağlık. Bunları hep BİM'den falan A yüz bir'den almıştım. Şunlar baharatlıklar için minik kaşık almışım. Bunu İngil-, e, nişan zamanı Eminönü'nde Şarkan'a gitmiştik Yunus, hatırlıyor musun?
Evet.
E, nişanlıklarımı ben kendim yapmıştım. Kolonyalıklarımı falan oradan şişe alıp ben kendim yapmıştım. Bunu da o zaman almıştım. Şunu da şey kahvaltılarda kullanmak için. Bunu da şimdi içerideki çekmeceye koyarız. Şu Paşabahçe'nin yine kahvaltılık setleri. Bunlar da yine kaç tane almışım? iki, dört, altı, sekiz tane. sekiz adet. Biraz fazla ama başka yok yani. Kapaklı başka almadım. Şunlar mutfak makasları. Hepsini şimdi yıkayalım.
Bu koliyi de çöp kolisi yapalım bari. Şunu da. İlk önce yıkayacağım şeylerimi yere ayırayım şuradan. Şurada yıkayacağım. Bunlar buzdolabı düzenleyicileri yıkadım. Kaldırayım şimdi.
Büyük bardağı nereye sakladın?
<laughs> Söylemiyorum.
Bardağımı sakladı arkadaşlar.
Bardak dediğim bira bardağı.
O benim su bardağımdı ama.
Ben bunları sonradan yerim de iş. Neyse. Şöyle dursun şimdilik.
Bu renkli kupalarımız için bir fikrimiz var. Birkaç video sonra görürsünüz.
Ne? Raf alacaksın ama.
Niye sürprizi bozuyorsun? Sürpriz olsun işte.
<laughs> Tamam, burayı belki koymam. <laughs> Ama nasıl bir raf alacağımızı bilmiyoruz sonuçta.
Ya bardak rafı dedik. Nasıl bir şey olabilir ki? Kancalı bir şey alacağız işte.
<laughs> Sen de sürpriz olsun diyorsun. Normal bir raf yani. Daha ne alınabilir? <clears throat> Bunları koyacak yerim yok. Raf, rafların gelmesini bekliyorum. Buraya da kahvaltılıkları koyacağız diye şey yaptık ama bakalım nasıl sığdıracağız. Şey yaparım büyük ihtimalle. Şuraya ara raf gelince kahvaltılıkları buraya koyarım. Şu kaşıkları koy, şimdiden koysak mı yıkamadan? Yıkanması mı gerekir acaba? Neyse yıkayayım. İlk kullanacağım için yıkayayım da.
Suya tut bence.
Şu fazlalık mesela.
Açık aldın onları.
Şimdi şöyle bir tanesini açtık. Şimdi yıkalım. Şunları da yıkayayım ya. Hazır düzenleyicilere koyacağım. Artık bu düzen şeyi bitsin ya. Koli, poşet, çöp sürekli. Yine bir yıkadık ama. Yine böyle kullanayım.
Ver açayım ben.
Yok, yok.
Ya da YouTube'da galiba şarkıyı sen söylersen telif yemiyordun. Ben sana lobi, lobi müziği geçeyim istiyorsan.
Ha. <laughs> Geç. Ben de söyleyebilirim yani bir müzik öğretmeni olarak. Evet, tamamdır. Şunu tekrar bir yıkayayım.
Hep böyle bir anda çalar.
<laughs>
Sorma. Sona kadar çek. Harikasın.
Bir dakika şunu bir kapatalım da.
Şöyle topla.
Heh.
Topla şöyle.
Evet, şimdi oldu.
Lütfen. Lütfen. Şimdi pileleri sende düzeltmesi. Lütfen. Burada geçen gün kahve içiyordunuz. Kahve resmi gördüm.
Evet, hikaye paylaştım. <laughs> Sana fotoğraf atacağım, masam gelsin.
Bekliyorum. Bekliyorum lütfen. Hatta ben sana şöyle yapayım da.
O ipler kolay kolay çıkmaz değil mi hani?
Yok, gördüğün gibi.
Hmm. Evet, eksik perdeler de tamamlandı. Söylemiştim daha önce. Dikiminde bir hata olduğu için tekrar dikimi yapıldı. Mutfakta da çok e, fark edilmiyor ama ben gri istemiştim. Beyaz gelmişti. O sadece gri olarak değiştirildi. Şuradan daha iyi anlaşılıyor aynen. Halımla, sandalyemle uyumlu olsun diye böyle grimsi bir renk istemiştim. Şimdi tamam oldu.
Canı kullan.
Evet Yunus, videonun bitimini sen yapmak ister misin?
İsterim. Kanala abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayın. Bunun gibi bunun gibi videoları daha kaç tane ev alacaksan bu tarz videoları istiyorsanız takipte kalın.
<laughs>
Beğeni butonunu kırın.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.